Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili izleyiciler, Mart ayı genel yorumlarımıza hoş geldiniz. Evet sevgili izleyiciler, Mart ayında kişisel gezegenlerimizin burç değişimleri var. Bir dolunayımız, yeni ayımız var. Tabii ki değişen bu enerjiler hayatımıza da farklı enerjiler taşıyacak. Öncelikle Koç burcunda etkiler yoğun. Mars Koç burcunda on Mart'a kadar ilerleyecek. on Mart'a kadar enerjimiz, mücadele gücümüz oldukça yüksek. Venüs de Koç burcunda. dört Mart'ta Venüs retro harekete başlıyor. Venüs retrosuna dikkat etmeliyiz çünkü iki bin on yedi yılının aslında en önemli gezegen hareketlerinden biri. Bir buçuk yılda bir yaşanır, kırk gün kadar sürer. Venüs'ün temsil ettiği ilişkiler, işbirlikleri, aşk, sevgi, flörtler, konfor, kişisel hayatımız, zevklerimiz, maddi kavramlar, güzellik, estetik gibi konularda Venüs retrolarında bazı pürüzler olabilir, huzursuzluklar olabilir, memnuniyetsizlik olabilir. Tüm bu konulara bu dönemde temkinli yaklaşmakta fayda var. Yeni bir ilişkiye başlamak, özellikle sözleşmeli ilişkilerde adım atmak, işbirliklerine başlamak için, önemli alışverişler için, estetikle ilgili uygulamalar için Venüs retrosu tercih edilmez. Bu konulara dikkat etmemiz gerekiyor. Evet, on Mart'tan itibaren Mars Boğa'ya geçince biraz daha böyle para konularında mücadeleler artacak gibi görünüyor. Özellikle hayatımızdaki güven ve istikrar arayışında daha fazla aktif olabiliriz bu dönemde. on iki Mart'ta Başak Burcu'nda bir dolunay var. Bu dolunay özellikle iş, hizmet, çalışma, sağlık, günlük hayat, düzen gibi konulara dikkat çekiyor. Satürn'ün etkisi olduğu için biraz sorumluluklar ön planda. E, ailevi sorumluluklar, kariyerle ilgili sorumluluklar, bazı sağlık problemleri, ihmal edilmiş kavramlardan e, meydana gelen konular, yüzleşmeler artabilir. on dört Mart'ta Merkür Koç burcuna geçiyor. Ay ortasından itibaren zihnimiz biraz daha hızlı çalışacak. Daha sabırsız, daha e, dürtüsel olabiliriz. E, Venüs'ün de Koç'ta retro olması e, bu konulara dikkat çekiyor. Özellikle ilişkilerimizde ani kararlar verebiliriz. Buna dikkat edelim. yirmi Mart'ta Güneş Koç burcuna geçecek ve ay sonunda yirmi sekiz Mart'ta Koç burcunda bir yeni ay var. Bu yeni ay özellikle bireysel isteklerimiz, arzularımıza dikkat çekiyor. Ancak Venüs Koç burcunda biraz savaşçı bir Venüs, çok fazla uzlaşmacı değil. Biz demekte zorlanabiliriz. Daha bencil hareket etme eğiliminde olabiliriz. Her türlü ilişkide, işbirliklerinde, özellikle toplumsal alanlarda, siyasi konularda, diplomasi konularında, ülkeler arası ilişkilerde biraz daha böyle savaş ve mücadele artabilir bu dönemde.
Yenilikler için, yeni girişimler için hevesli olabiliriz. Ancak önemli bir karar vermeden önce Venüs'ün düzelmesi, özellikle ilişkilerle ilgili yeni kararlar için on beş Nisan sonrası daha olumlu olacak gibi görünüyor. Buna dikkat etmekte fayda var. Ancak kişisel haritalarımızın aldığı etkilere göre eski ilişkileri onarmak, geçmiş yarım kalmış bir ilişkiyi tekrar ele almak, para konularında geçmişten gelen bazı beklentilerin sonuçlanması, bunlarla ilgili yeni çözüm yolları aramak söz konusu olabilir. Bunları da olumlu bir şekilde değerlendirebiliriz. Hazırladığımız aylık yorumları lütfen öz burcunuzla birlikte yükselen burcunuza göre de mutlaka takip ediniz. Hoşça kalın.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.